Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Birazdan size okuyacağım cümleler bir savaş üzerine söylenmiş, günümüzde bir savaş üzerine söylenmiş en samimi itiraflar ve en ahlaksızca sözler. Ben okuduğum zaman hakikaten tüylerim diken diken oldu. Tepki duydum. Bakalım siz izlediğiniz zaman ne diyeceksiniz? Bu sözler bir Amerikalı siyasetçi, önemli bir siyasetçi tarafından Rusya'nın Ukrayna'ya savaşı üzerine söylenmiş. İşin içinde para var, silah var ve her türlü hani dedim ya, hem samimi itiraf hem çok ahlaksızca sözler bizi de çok ilgilendiriyor iki açıdan. Bir tanesi Türkiye Rusya'nın Ukrayna savaşı üzerine devrede. Bakın, Hakan Fidan Dışişleri Bakanı önce gitti Ukrayna'da, orada devlet başkanıyla görüştü. Dışişleri Bakanı Kuleba ile de devlet başkanı Zelenski ile de görüştü. Tahıl işini halletmeye çalışıyorlar. Yani bu tahıl ticareti tekrar başlasın. Hem Rusya'nın hem Ukrayna'nın. Rusya kendi isteklerine uyulmadığı için bunu reddetmişti. Şimdi de Hakan Fidan işte Moskova'da konuşuyor Sergey Lavrov'la ve 4 Eylül'de pazartesi günü de Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan muhtemelen Soçi'de Rusya Cumhurbaşkanı Vladimir Putin'le görüşecek. Yine tahıl meselesi. Kuliste bir takım bilgiler var. O kulisteki bilgilere göre işte hani doğrudan Amerika ve Avrupa Rusya'ya sözlerini yerine getirmese bile Körfez parasıyla muhtemelen, yani Katar, Birleşik Arap Emirlikleri falan şey olacak. Yani Rusya Türkiye'ye buğday gönderecek. Burada işlenip şeyle satılacak, işte un haline getirilip satılma değil de aslında çok indirimli fiyatta, belki de bedava Afrika'nın en aç ülkelerine, en kötü durumdaki ülkelerine, işte Burkina Faso falan buralara gönderilecek diye bir plan var. Bu olacak mı olmayacak mı muhtemelen ayın 4'ünde anlayacağız bunu. Putin-Erdoğan görüşmesinden sonra anlayacağız. Ama bir yandan da işte bu tür şeyler oluyor. Şimdi o nelerin olduğunu size söyleyeceğim. Efendim, geçtiğimiz hafta Richard Blumenthal diye Demokrat Parti senatörü, Connecticut senatörü. Şöyle gitti, Ukrayna'da görüşmeler yaptı Zelenski ile. Sonra döndü, dedi ki ben bir önerge vereceğim, Ukrayna'ya 24 milyar dolar daha yardım verelim. Tabii bu yardım şöyle oluyor, bu yardım. Bu yardım nereye gidiyor? Ukraynalıların zannediyor musunuz Ukraynalıların cebine gidiyor? Hayır, tekrar Amerikan silah tekellerine gidiyor. Çünkü Richard Blumenthal'in dediğine göre işte uzun menzilli toplar, zırhlı araçlar, insansız hava araçları filan. Yani Amerikan hükümeti kendi silah tacirlerinden, silah üreticilerinden alacak silahı, bunları Ukrayna'ya verecek, daha çok savaşsınlar diye. Rusya'ya karşı daha çok savaşsınlar diye. Bir yandan da sizle paylaştım geçtiğimiz hafta, geçtiğimiz günlerde Bir yandan da yan çizmeye başladılar. Ya bu savaş da çok uzuyor artık kardeşim. Yani bu Ukraynalılarda da direnecek güç yok. En iyisi ver kurtul. Hani işgal altındaki topraklardan da kurtulsunlar. Bir sınırları belli olsun. Daraltılmış sınırları. Biz de bunları NATO'ya alalım falan böyle şeylerdi. Bir yandan da bu var. Şimdi gelelim Richard Blumenthal'in bu 24 milyar dolar isterken ki beni gerçekten çileden çıkartan sözüne. Diyor ki Amerikalılar şundan emin olmalı ki paramızın karşılığını alıyoruz. Yani Ukrayna savaşına gönderdiğimiz parasının karşılığını alıyormuş. Yani hani bu özgürlükler falan filan ama paramızın karşılığını alıyoruz diyor. Tekrar ediyorum. Amerikalılar şundan emin olmalı ki paramızın karşılığını alıyoruz. Yıllık askeri bütçemizin %3'ünden daha az bir yatırımla, harcamayla demiyor, yatırımla Rus silahlı kuvvetlerini yarı yarıya zayıflattık. Amerikalılar Amerikan silahlarının kullanımında bir yolsuzluk, suistimal ya da sapma olmadığından da emin olsunlar. Yani diyor ki biz Amerikan bir bütçeden bir bütçe alacağız. Bununla Amerikan silah üreticilerine, tekellerine onlardan silah alacağız. Ukrayna'ya vereceğiz. Onlar da savaşmaya devam edecek ki Rus silahlı kuvvetlerini yıpratmaya devam etsinler. Biz elimizi sürmeden, bir tek Amerikalı'nın kanı dökülmeden ve sadece yıllık askeri bütçemizin %3'ünden azıyla diyor. Bakış bu. Bakış bu. Peki bu Rus silahlı kuvvetlerinin yarı yarıya azalttığı bilgisi doğru mu? Burada da şüpheler var. Çünkü bu Richard Blumenthal ki senatonun en zengin üyelerinden biri olarak biliniyor. Amerikan senatosunun en zengin, en varlıklı üyelerinden biri olarak biliniyor. Daha önce yalancılığı nedeniyle yalanı ortaya çıkarılmış ve yalancılığı nedeniyle özür dilemek zorunda kalmış bir siyasetçi. Ne konuda yalan söylemiş biliyor musunuz? Ben Vietnam Savaşı'na gittim, Vietnam gazisiyim demiş. Halbuki bakmışlar ki öyle bir şey yok. Hatta Vietnam Savaşı sürerken işte askere alınmış. Orada şey düşmüş, ben Vietnam'a gitmeyeceğim filan, araya herhalde bir şeyler girmiş. Bu ortaya çıkarıldı gazeteciler tarafından. Yani böyle de bir insan şimdi diyor ki 25 bin kişi en az öldü. Yani Şubat 2020'de başlayan bu savaşta en az 25 bin kişinin öldüğü, işte şehirler yıkıldı, yakıldı, biliyorsunuz savaş. Bu arkadaş da diyor ki biz yatırdığımız paranın diyor, Ukrayna savaşına yatırımımızın diyor, merak etmeyin diyor, karşılığını alıyoruz diyor. Beni etkiledi. Sizi bilmiyorum fakat hakikaten başka açıdan da dedim ya, iki açıdan Türkiye'yi etkiliyor. Bir, Türkiye işte bu hem Rusya ile hem Ukrayna ile ilişkisi var, irtibatını sağlıyor. Bu tahıl anlaşması insani boyutu var. Bunun yeniden canlandırılması için çalışıyor Türkiye.
Öbür taraftan işte Amerika'nın diyor ki biz oraya para veriyoruz ama kazanıyoruz diyor. Nasıl kazanıyor? Amerikan silah fabrikaları kazanıyor. Yani 24 milyar dolar Ukraynalı garibanın cebine gitmiyor. O tekrar Amerikan silah sektörüne gidiyor. İşte diyor merak etmeyin biz %3'ünden az harcıyoruz ama diyor işte Rusları da çok yıpratıyoruz filan diyor. Diğer bizi ilgilendirdiği yanı Suriye'dir arkadaşlar. Bakın Amerika Birleşik Devletleri 2014'ten bu yana yani IŞİD'e karşı gerekçesiyle PKK ve PKK'nın cephe örgütleriyle Suriye'de işbirliğine başladığından bu yana Suriye'de ne kadar asker tutuyor biliyor musunuz? Birkaç yüz. Onlar da askeri eğitmen, danışman, işte gizli servis elemanı filan bunlar. Tek bir Amerikan askerinin bugüne kadar işte ne bileyim bir eli çizildi mi filan. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Kim ölüyor orada IŞİD'le savaşa karşı gerekçesiyle? Oraya da Amerikan silahları gidiyor. Oraya da Amerikan parası akıyor. Kim ölüyor? Orada yani bunu açıkça konuşmanın zamanı geldi. Orada ölenler PKK'lılar. Burada işte Türkiye'den, İran'dan, Irak'tan, Suriye'den devşirdikleri garibanlar. Tamam mı? Onlar ölüyorlar. Milli İstihbarat Teşkilatı, Türk Silahlı Kuvvetleri, bunun işte şeyleri, ara elemanları geçen gün size izah etmeye çalıştım ayrı bir yayında. Yani öyle bir şu anda siyaset izleniyor ki PKK'nın üst kademesiyle alt kademesi, esas savaşan garibanlar, onların arasındaki irtibat elemanları, kilit militanlar tek tek avlanıyor. Onlar gidiyor. Ve hani Amerika Birleşik Devletleri aynı taktiği Suriye'de de uyguluyor. Kendi elini dokunmadan birileri Amerika için savaşıyor. Kimin savaştığı önemli değil. Mesela PKK kuruluşunda ne bileyim işte Kürdistan kuracak ya, Marksist-Leninist temellerde kuracak. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin paralı askeri konumundalar. Kimse kusura bakmasın, açık açık konuşalım bazı şeyleri. Yani bu taktik demek ki şimdi birilerini savaştırma taktiği. Birilerini savaştırma taktiği. Bu uygulanıyor. Ukrayna'da da görüyoruz. Birkaç tane de size bugünün özel, yani bugünün önemli haberlerinden başlıklar vereceğim. Bunların bir tanesi memur ve memur emeklisi maaşları belli oldu. Maaş artışları, müthiş tepki var. Yani memur sendikaları işte ilk 3 ayda %35, ikinci 3 ayda %10 falan diye böyle istemişler. Hükümet en son hakeme gitmişti biliyorsunuz. Hakem heyeti kararına itiraz edilmiyor. Zaten sosyal medya, siz de izliyorsunuzdur, yıkılıyor. Yani hakem hakemliğini yapmadı, bizi işte memurları sattılar falan diye sendikaya da tepki duyuyorlar. Hükümetin önerisinin kabul edilen önerisi 2024'ün ilk 6 ayında %15, ikinci 6 ayında %10 Filan diye gidiyor. Arkadaşlar, Merkez Bankası'nın 2023 yıl sonu tahmini %58, %60 ki onu geçeceği artık apaçık görülüyor işte. Önümüzdeki günlerde enflasyon rakamları da açıklanacak. Orada da göreceğiz. Büyük tepki var. Büyük tepki var ama kime tepki işte ortada kalıyor. Mansur Yavaş, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığını açıkladı. Adaylığını Cumhuriyet Halk Partisi'nden herhangi bir icazet açıklaması, onay açıklaması gelmeden yaptı. Bununla ne yaptı Mansur Yavaş? Bence bununla hem Cumhuriyet Halk Partisi'ni hem İYİ Parti'yi kendisine destek vermeye, hani bir yerde eli mecbur derler ya, eli mecbur bir konuma bıraktı. Çünkü şu noktadan sonra diyebilirsiniz ki ya takmazlar takmazlar, bunlar siyasi parti, kendi adaylarını da birer birer gösterebilirler. Ama arada başka şeyler var arkadaşlar. Mesela Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli dedi ki ya tamam siz ayrı girin. Hani Akşener dedi ya biz kendi adayımızı çıkaracağız bağımsız. İyi siz girerseniz girin, biz Cumhur İttifakı devam ediyoruz dedi ki bugün Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici de aynı şekilde benzeri açıklamalar yaptı. Zaten geçen gün işte Erdoğan-Bahçeli görüşmesinde de yerel seçimin ağırlıklı olarak konuşulduğu görülüyor. Şimdi neden Mansur Yavaş bunu yaptı? Bir, muhalefet partileri Mansur Yavaş'tan iyi her kesimden oy alabilecek bir aday bulup çıkaramıyorlar henüz. Yani bu böyle bir gerçek var. İkincisi, şimdi Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti Mansur Yavaş'ı daha önce desteklemişler ikisi de. Ve hani Kemal Kılıçdaroğlu biz memnunuz diyor. İşte Meral Akşener keşke o gösterilseydi, Ekrem İmamoğlu için de aynı şeyi söylüyor. O gösterilseydi kesin seçilirdi, Kemal Kılıçdaroğlu'nun gösterilmesi hataydı filan diyor. Ama Mansur Yavaş'a desteği reddederlerse ve yeniden kaybederlerse, yani Ankara yeniden AK Parti'nin eline geçerse bunu artık hiçbir şekilde izah edemezler. Ben öyle görüyorum. Ha diyeceksiniz ki ya izah edemezlerse edemezler, işte gördük. Herkes koltuğunda oturuyor filan derseniz size diyecek bir lafım yok. Ama ben durumu analiz etmeye çalışıyorum. Şöyle bir gerçek var. Bahçeli'nin özellikle hani biz ittifakla giriyoruz demesinden sonra muhalefet partilerinin hani tek tek giriyoruz demesi biraz fantezi. Biraz fantezi. Çünkü evet, yani ittifaklar partileri kimliksizleştiriyor, kimliklerini aşındırıyor. Bir orta nokta bulma çabasıyla, ama ittifak olmadan da herhangi bir şey olamayacağı ortada. Mesela işte Mayıs seçimlerinde eğer Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı bir hakikaten zorlama görüntüsü altında değil de gönüllü olarak olsaydı başka olacaktı. Ya da Kemal Kılıçdaroğlu yerine İmamoğlu, Yavaş birisi olsaydı başka olacaktı. Şimdi başka. Bir son haberle bitireceğim. Hali pür melalimiz.
Bir örnek, Fiat Agea marka otomobil Türkiye'de üretiliyor. Türkiye'de satış fiyatı 1 milyon lira. Çünkü üstünde %20 KDV, %45 ÖTV var. Hatta başka vergilerle kendi üretildiği fiyattan daha fazla vergi var üzerinde. Aynı araç, Türkiye'de 1 milyon liraya satılan araç ihraç ediliyor. Mesela Bosna Hersek'e ihraç ediliyor. Bosna Hersek'teki satış fiyatı neymiş biliyor musunuz arkadaşlar? 460 bin lira. Türkiye'de üretilen araç Bosna Hersek'e ihraç ediliyor. Bosna Hersek'te 460 bin liraya satılıyor. Burada 1 milyon liraya satılıyor. Paramızın değeri budur. Kazancımızın nasıl vergiye gittiği, o vergilerin de işte nasıl harcandığı ortada. Ama bu örnek bile, hani dedim ya, hali pür melalimizin açık göstergesidir. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.